Evet, şimdi level'larımızı isimlendirmeye sıra geldi. Level 1 yazıyor. Buraya şöyle 00 diyorum. Giriş kat. Giriş katı. Her yerde isimlendireyim mi? Evet. İstersek şuradan seçebiliriz. Şuraya 01 alt tire birinci kat. Hemen soruyor. Evet. Şuraya geliyorum. Hatta buradan yapayım, o dın sesi çıkmasın. 02 alt tire çatı katı diyorum. Evet. Bakınız burada çatı katı, giriş kat, birinci kat şeklinde floor planların içinde, aynı şekilde structural planların içinde, ceiling planların içinde oluştu. Giriş katı 0'da, birinci kat 3000'de, çatı katı 6000. Şimdi ben level code diyor. Mesela burada sembol olarak heat, level heat, triangle şeklinde yüklemiştim. Bakın burada triangle spot var. Dilerseniz bununla da değiştirebilirsiniz. Şu şekilde yapabilirsiniz. Burada hiç önemli değil. Problem değil. Biz şimdi arkadaşlar bunu kaydediyoruz. Ben gerçi bunu kaydettiğim için işte bir proje olarak mesela villa diye bunu kaydediyorum. Yani kaydet butonuna bastığınız anda bu dosyanızı zaten kaydedecektir. Villa. Buradan save diyorum. Dosyamızı kayıt formatı, tekrar girelim. Şuraya bakalım. Dosyamızın kayıt formatı Rize, Van, Trabzon, RVT olarak. Burada Revit dosyasının kayıt formatı RVT. AutoCAD dosyası DWG'ydi biliyorsunuz. Bizim Türkçemizde DWG dosyası diye konuşuruz genelde. Revit'te ise RVT dosyamızın ismi. Eğer RTE dosyası ise bu dosya, o zaman bu Revit'in template dosyası anlamına geliyor. Yani template dosyaların ismi Revit'te RTE. Rize, Trabzon, Edirne.
Fakat Revit'te aynı zamanda familya dosyaları var. Familya dosyalarının uzantısı Rize, Fatsa, Adana, RFA. Benzer şekilde familya dosyaları için de template dosyaları var. Onların da uzantısı Rize, Fatsa, Trabzon, RFT. Yani 4 tane dosya çeşidimiz var. Bu 4 dosya çeşidimizin Revit için olanları RVT, esas ana dosya, proje dosyası, template dosyası RTE, yine family dosyaları için RFA ve RFT. Şimdilik bu şekilde bilelim. Biz Villa RVT yani Villa Revit dosyası olarak kaydettik. Bu kaydettiğimiz dosya 2019 versiyonu olarak şu anda kayıtlı ve 2018 sürümünde mesela bunu açamazsınız. AutoCAD gibi değil. Revit'te yaşanılan sıkıntıların başında giren en önemli sıkıntımız bu. Revit'te kaydettiğiniz sürümdeki dosyayı bir alt sürümde ne yaparsanız yapın açamazsınız. Bu bir. İkincisi, Revit programı kendi kendine otomatik olarak kaydetmiyor. Siz geliyorsunuz, File yazan yerden şurada Options'a giriyorsunuz. Options'ta burada sizi uyarması için 15 dakikada bir, şöyle en düşük dakika bu. 15 dakikada bir sizi uyarması için şurayı açık tutabiliyorsunuz. Ve size 15 dakikada bir diyor ki dosyanızı kaydedin. Bu şekilde Options kısmında bu şekilde bir uyarı sistemi mevcut. Şu alttaki uyarı sistemi ise senkronize yapmak için, yani senkronize Central File'la ile dosyanızı senkronize etmeniz için sizi 15 dakikada bir uyarıyor. Central File nedir? Central File yine ileride tanışacağımız bir çalışma sisteminin içinden bir terminoloji diyelim. Central File merkezi bir dosya. Bu merkezi dosya etrafında birden çok kullanıcı çalışabiliyor. Kendi bilgisayarında projeyi oluşturduğu gibi o projedeki değişiklikleri Central File'da merkezi bir dosyada güncelleyebiliyor.
100 tane kullanıcı diyelim ki bir central file üzerinde çalışırken hiçbiri birbirinin işine karıştırmadan, birbirinin işiyle karışmadan herkes kendi işini yaparak organize bir şekilde çalışmalarını sağlayan bir work sharing sistemi. Oradaki senkronize uyarısını burada bu 15 dakikalık, minimum 15 dakikalık sürelerde, periyotlarda uyarı sistemini orada da geliştirmek mümkün oluyor, eklemek mümkün oluyor. Evet. Bu options kısmına tekrar gireceğiz. Bunlardan tekrar bahsedeceğiz. Bir kayıt sistemi ve dosya sisteminden bu derste bahsettik. Bir de katlarımıza, planlarımıza isimler verdik. Bu isimleri öğrendikten sonra bir sonraki dersimizde geliştirmelerimize devam edeceğiz.